İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere 50 liraya yapılan bir oyanın yapılışını anlatacağım. Oyam için daha önce zürafalarımı çekmiştim. Şimdi oyamın yapılışına geçiyorum. İpimi bu şekilde bir tane zürafama düğümlemiştim daha önce. Ve yanındaki zürafayı atarak bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde iğnemi buradan batıp üzerinden dönüyorum. Bu şekilde. İçinde bir tane pırpır yapıp üzerine çıkıp pırpırımı yaprak yapıyorum. Yeni başlayanlar için biraz yavaş yapmak istiyorum. Bu şekilde. Tekrar aşağı iniyorum. 3 sıra olana kadar aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar çıkıyorum. Bakın 3 sıra oldu. 3 sıra buradan sayınca 3 düğüm olduğu zaman 3 sıra oluyor. Tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde aşağı indim. Şimdi şuraya da bir tane uzun pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Ve 3 tane zürafa yapıyorum. Bu arada zürafa olmazsa da yeni başlarsanız zürafasız da yapabilirsiniz. Ben altta daha önce zürafalarımı çekmiştim. Rahatlık olsun diye. 3 tane zürafa yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Dördüncü zürafamı biraz daha bol yapıyorum. İçinde yaprak yapacağım için. Bu şekilde yaptım. Şimdi bu yaprağımı, bu pırpırımı atıyorum. Bu şekilde atıyorum. Şuradaki ipimi üzerine atıp şuradan düğümlüyorum. Şurada küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Aşağı iniyorum. Ve tekrar aynı şekilde bir tane yaprağımı yapıyorum. Yine 3 sıra olacak yaprağım.
Yaprağınızın sayılarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz 2 sırada yapabilirsiniz. İsterseniz 3 sıra yaparsınız. O kesinlikle size kalmış bir şey. Tekrar şuradan uzun bir pırpırımı yapıyorum. Aynı şekilde şurada bir tane tekrardan pırpır yapıyorum. Oyam bitene kadar bu şekilde devam edeceğim. Sağdan sola gidenler için de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben kendim sağdan sola gidiyorum. Çok yavaş anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydam oluyordur. Yeni başlayanlar için çünkü çok sıkıntı olur yoksa.
Benim ipim bitti. İpimi takıp aynı şekilde devam edeceğim. Şuraya da bir tane uzun pırpırımı yapıyorum. Sonra ipimi kesiyorum. İpinizi keserken mutlaka düğümleyin. Sonra kesin ki sıkıntı olmasın, açılma yapmasın. İpimi kesiyorum. Ben bir yaprak kalmıştı, onu da yaptım. Oyanızı bitireceğiniz zaman şuraya uzun pırpır yapmanıza gerek yok. Yaprağınızı yaptıktan sonra bu şekilde zürafalarınızı çekin ve oyanızı sonlandırabilirsiniz. Alt bu şekilde oldu. Gayet de güzel, hoş oldu. Kalıp gibi durdu. Şimdi ben üzerindeki çiçeklere geçiyorum. İpimi düğümledim. Pırpırımın üzerine şimdi çiçeklerinin yapılışına geçiyorum. Çiçekleri için bir tane bu şekilde pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra bu şekilde tepeye çıkıyorum. Yaprak yaptığım gibi olacak zaten. Şöyle. Tekrar çıkıyorum. Yalnız çiçeklerim 2 sıra olacak. Yapraklarda 3 sıra yapmıştık. Çok kolay ve gösterişli bir model. Bir de hemen bozulma yapmayan modellerden kesinlikle tavsiye edeceğim bir model. Yapıp hemen satabilirsiniz. Çiçeğimi de yaptım. İpimi bu şekilde şuradan kopartıyorum. Biraz renkli yapacağım ben, o yüzden başka renklerde kullanıyorum. Bakın ilk düğümünü anlatmamıştım. Bu şekilde ipinizi tutup şöyle düğümleyebilirsiniz.
Benim bu iğne biraz kalın. İğneniz ne kadar ince olursa oyalarınız o kadar hoş durar, güzel durar. Bu arada onu da söylemek istiyorum. İğne ne kadar iri olursa oya o kadar büyük olur. O yüzden küçük iğnelerle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir yazma yaparken aynı iğneyi kullanmayı tavsiye ediyorum. İğnenizi değiştirmeyin ki yazmanız bozulmasın. Şöyle bir tane daha çiçeğimi yaptım. İpimi kopartıp diğer çiçeklerime geçiyorum. Bu arada siz araya küçük pırpırlar da yapabilirsiniz size yakın geliyorsa. Ben böyle yakın yaptım ama size çok yakın geliyorsa dediğim gibi araya küçük pırpırlar yapıp bir tane atlatabilirsiniz. Bakın ben tam ortadan düğümlüyorum. Yaptıkça bu şekilde kaydırıyorum. Çiçeklerimi bu şekilde devam edeceğim. Yaptım. Oyam bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ütüsüz bile gayet düzgün duran bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.